Marjinal zon lenfomaları 3 ana başlık altında toplayabiliriz. Birincisi mide ve mide dışı MALT lenfoma dediğimiz marjinal zon lenfoma türleridir. İkincisi lenf düğümlerinden, lenf bezlerinden kaynaklanan nodal marjinal zon lenfomalardır. Üçüncüsü ise splenik marjinal zon lenfomadır. Splenik marjinal zon lenfoma dalak kaynaklı bir lenfoma türüdür. Tüm lenfomaların %2'sini oluşturur. Yani oldukça nadirdir. Marjinal zon lenfomaların ise yaklaşık %20'sini oluşturmaktadır. Marjinal zon lenfoma kelimesindeki marjinal zon, dalağın uç kısımlarındaki B lenfosit adını verdiğimiz hücrelerin tümörleşmesinden kaynaklandığını bize anlatmaktadır. Genelde ileri yaşlarda görülür. Kadın erkek oranı birbirine yakındır. Bu lenfomanın en önemli özelliği yavaş seyirli olmasıdır. Hastalık tedavi edilmese dahi oldukça uzun sağ kalım beklentisine sahip bir lenfoma türüdür.